Sokak köpeklerinin uyutulması tartışması sosyal medyayı ikiye bölmüştü. Bu ikiye bölünmüşlüğün ardından AK Parti harekete geçti ve meclise Hayvanları Koruma Kanunu getirdi. Bu kanunda başıboş sokak köpeklerinin uyutulması gündeme alınmıştı. Muhalefet buna çok sert bir şekilde karşı çıkarken Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yasayı yapacağını tekrar tekrar son grup toplantısında vurguladı. Peki sosyal medyayı ikiye bölen bu tartışma sokakta nasıl karşılık buluyor? Bugün Gerçek Gündem ekibi olarak bunu sokakta vatandaşlara sorduk.
Barınaklara koysunlar, öldürmesinler yani. Onlar da canlı da. Yani çok da zarar da veriyorlar yani. İnsanlara da zarar veriyorlar. Çoluğu çocuğu kaç kişi ısırdılar yani, görüyorsun yani. İlk önce de yani insanların canı yani. Tamam hayvanlar seviyoruz. Benim de köpeğim var ama herkes aldığı köpeğe sahip çıksın yani. Yani bu ne diyeyim ki başka? Bir yerlere koysunlar. İlgilensinler yani bir şeylerle. Yani onlar da can taşıyorlar sonuçta yani. Dediğiniz gibi kısırlaştırsınlar. Yani ama sorun da var yani. Gerçekten var yani. Problem var yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Hiçbir canlını öldürmeye kimsenin hakkı yok. Ama şu var mesela, hayvan severler mesela beslediği hayvanı salmasınlar. Ondan sonra saldıkları zaman tabii ki başıboş hayvan mecburen aç kaldığı zaman insanlara saldırır. Bu da bir şey, sorun yaratıyor. Bunu hem belediyeler hem de tabii ki insanlar duyarlı olması lazım. Her şey tabii canlıdır. Canlının tabii yok edilmesi de iyi bir şey değil ama sahiplenmeleri lazım mutlaka. Yani bu tür hayvanlar mesela başıboş salmasınlar.
Hayvan severleri de bilinçlendirmek lazım. Onlar sadece zannediyorlar ki yani bu şey yani köpekler yani mama vermekle şey vermekle olmuyor işte. Sokaktaki insanlara saldırdıktan, zarar verdikten sonra bir anlamı olmuyor yani hayvan bakmanın. Benim hayvanım var, ben bağlı tutuyorum. Gezdiriyorum. Ama onlar öyle de ki iki gün alıyorlar, zevklerini yapıyorlar. Bu zengin insanlar. Bunu yapanlar da çoğu zenginler. Yani zengin insanlar öyle her şeyi parayla hallediyorum zannediyorlar işte. Alıyorlar, 3 gün seviyorlar, 4. gün kapıya atıyorlar hayvanı. Ama bunları önlem, onları eğitmek lazım. İlk önce o zenginleri eğitmek lazım. Ondan sonra her şey düzene girer zaten. Biraz da devletimiz iyi yönetsin bazı şeyleri.
Belçika'da var.
Ha, var mı? Şöyle aslında yok. Yani çünkü bizim orada çok kişi köpekle sahipli. Öyle başıboş köpek göremezsin orada. Çok zor. Çünkü ben hayvanları çok severim. Kedi köpek olsun fark etmiyor. Her türlü severim. Öldürmeye karşıyım. Kesin de karşıyım zaten. Ha şimdi şöyle haberlerde izliyoruz, görüyoruz. Çoluk çocuğa saldırıyorlar veya teyzemize falan saldırıyorlar. Ya ona tabii karşıyım, onu istemem. Geçen de Eskişehir'deyim ben de işte. Orada iki köpekle karşılaştım. Ben de korktum, tırstım. Gece yarısıydı. Şükür saldırmadılar. Ama tabii öldürmek yok. Ha toplatılsın.
Barınaklar falan güzelce bakıyorlarsa tabii ki buna karşı değilim yani, onu isterim ama öldürmeye karşıyım kesinlikle.
Tabii öldürülmesini tabii ki istemem. Ama siz biliyor musunuz veyahut kaç kişi biliyor? Osmanlı'dan bile bu dert var, biliyor musunuz İstanbul'da? Osmanlı biliyorsunuz ne yaptığını. Adaya çıkar, şurada Sivriada var. Ama hayvanlar yüzerek buraya geldi. Haftada gün yiyecek verdikleri halde. Bunun kökten kökten silinmesi için çok geç kalınmış bir hadise. Onun için öldürülmeden veyahut da öldüreceklerse benim günahım değil, onların günahı. Günahları niye hesaplasınlar? Zaten çok günahları var.
Ben olsam var ya ben kendi şahsıma diyorum. Çukur kazarım, çukur içine dururum bunları. Atarım çukur içine. Onu gebersinler. Gebersin geçsinler. Köpek de zararlı, zarar. Zarar hayvan ya.
Köpekler
Isırıyorlar, ısırıyorlar.
Aha, kızıyorlar.
Isırıyorlar, ısırıyorlar.
Bana göre Allah'ın verdiği canı Allah alır. Ama barınakta besleyip de büyütmek tabii ki daha iyi olur. Sokaklarda evet bazı gördük çocuklara, yaşlılara, insanlara saldırıyorlar. Bunları toplayıp barınak yapıp barınakta beslemek daha mantıklı. Öldürmektense onların orada kendi halinde öyle ölene kadar bakılması daha mantıklı bana göre. Bilmiyorum başka türlü yani söyleyeceğim bu kadar.